E, iki meydanda dedik sanatçılarımız var. Şu anda da oradan da geldiler. İki meydandan sevgili e, Pekmezci çifti geldi. Bu iki meydandan birinin adını kim söyleyecek? İlk baştan beri bir kişi kaldırıyor Hulusi Bey.
Hacı Bayram Meydanı ve Atatürk Heykel Meydanı.
İkisini birden söyledi. Hulusi Bey'e de alkışlarla hem sevgi çiçeğine yaptıklarından dolayı buyurun. Teşekkür ediyoruz.
Tebrik ediyoruz Hulusi abimizi. Teşekkür ediyorum. Efendim, Ankara'nın nesi var e, denildiğinde <laughs> e, nesi olduğunu ortaya koymak için özellikle yaptık bu e, rehberimizi. Biliyorsunuz biz başkentiz. yüz yıllık bir başkentiz. Maalesef şu an kitapçılara gittiğiniz zaman bir Ankara'yı gezecek seyahat rehberi bulamazsınız.
Bir dakika hocam, bir dakika. Mehmet hocamla benim altışar tane var, pardon. <laughs> Elbette bu kadar kapsamlı değil.
Hocam, bizim amacımız e, bir gezginin, yabancı bir gezginin geldiğinde alabileceği veya da sizin bir başkente giderken veya da bir ülkeye giderken gezmek istediğiniz yerleri bulabileceğiniz bir kitap oluşturalım dedik.
Bu kadar kapsamlı değil. Evet. Bravo.
Dolayısıyla nesi var denildiğinde, hocam az önce on iki haftadan bahsetti. Belki elli iki hafta bile dolaşsak Ankara'yı, emin olun gezerek tamamlayamayacağımız, bitiremeyeceğimiz kadar değerimiz ve ürünümüz mevcut. Biz de bu ürünlerimizi size tanıtmak için böyle bir eser oluşturduk. Daha yeni, şu anda tüm kitapçılarımıza, tüm müzelerimize çıktı.
Herkes nasıl alabilir diyecektim. Kitapçılarda da çıktı değil mi?
Evet, evet, yaklaşık dört yüz otuz dört gezilecek yer Ankara'da. Bunlar ulaşabileceğiniz yerler. Bu arada onu da ifade edeyim. Yoksa Sarıcalı Tepe'ye hocam gitmeleri mümkün değil ama Sarıcalı Tepe'yi de burada bulmanız mümkün.
Evet. Evet. Kare kodlu anlatımlar.
Ee, evet, hepsi kare kodlu. Ee, gideceğiniz yere kare kod okutarak çok rahat ulaşabiliyorsunuz. Haritalı, içerisinde turların da yer aldığı, endemik bitkilerin de yer aldığı, Ankara'nın tüm değerlerinin gastronomisinden e, tüm aklınıza ne geliyorsa bulabileceğiniz bir kitap oluşturduk. Bunu Hulusi abiye hediye ediyoruz. <laughs> Eyvallah.
Evet değerli dostlar. Ee,
Evet.